Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Futbol haberleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beşiktaş'ta transfer hareketliliği hızla devam ederken siyah beyazlı yönetim taraftarların ısrarla istediği Talisca transferini rafa kaldırırken sezon sonunda yollara ayırmayı planladığı Ljajic'in yerine sürpriz bir ismi gündeme aldı. Yaşanan mali sıkıntılar nedeniyle hem maaş bütçesini azaltmak hem de transfer bütçesi yaratmak adına bazı oyuncuları elinden çıkarmayı planlayan siyah beyazlar sezon başında Torino'dan altı nokta beş milyon euro karşılığında bonservisi alınan ancak performansıyla hayal kırıklığı yaratan Ljajic'i takımdan gönderme kararı aldı. Sırp futbolcunun yerine oyuncu arayışlarını sürdüren yönetim ise iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında Beşiktaş formasını terleten, gösterdiği performansla taraftarın gönlünde taht kuran Talisca'ya teklif götürdü. Kariyerini Çin'de sürdüren Brezilyalı futbolcunun kendisine önerilen iki milyon euroluk teklifi reddetmesinin ardından diğer alternatiflere yönelen Kara Kartal aradığı ismi Ukrayna'da buldu. Shakhtar Donetsk forması giyen yirmi dört yaşındaki on numara Viktor Kovalenko menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a önerildi. Shakhtar'ın altyapısında yetişen ve altı sezondur A takımda görev yapan bir seksen ikilik orta saha Ukrayna milli takımında da düzenli olarak forma giyiyor. Takımıyla sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve yeni bir maceraya hazır olan Kovalenko'nun menajeri aracılığıyla siyah beyazlardan yanıt beklediği öğrenildi. Kovalenko Shakhtar formasıyla altı sezonda yüz seksen üç maça çıkıp yirmi sekiz gol attı. Yeni sezon öncesi kanat pozisyonuna transfer yapmak isteyen Beşiktaş'ın gündemine Perulu Andre Carrillo dahil oldu. Siyah beyazlara Suudi Arabistan'dan bir sürpriz teklif geldi. Suudi Futbol Federasyonu'nun aldığı kararı Al Hilal tüm futbolculara uyguladı. iki bin on dokuz sezonu sonunda Benfica'dan transfer edilen Andre Carrillo'ya da maaşında yüzde elli indirim yapılacağı bilgisi verilmişti. Hali hazırda yedi milyon euro kazanan Perulu oyuncu üç nokta beş milyon euroya Suudi Arabistan'da oynayamayacağını, sözleşmesinin feshedilmesini istedi. Carrillo'nun menajeri ise aralarında Beşiktaş'ın da olduğu takımlarla oyuncusunun yılda iki buçuk milyon euroluk sözleşmeye imza atmaya hazır olduğu mesajı gönderdi. Siyah beyazlı yönetim bu rakamın kendileri için yüksek olduğunu yanıtını verse de konuyu Sergen Yalçın'a iletti. Tecrübeli teknik adam da scout ekibinin yirmi sekiz yaşındaki Perulu oyuncu için araştırma yapılmasını istedi. Carrillo için Sergen Yalçın'ın istediği yönde bir rapor gelirse yönetimin oyuncunun menajeriyle rakam için pazarlığa oturması bekleniyor.
Carrillo kariyeri boyunca üç yüz üç resmi maça çıktı. Bu periyotta otuz altı gol atıp altmış da asist yaptı. Toplamda doksan altı gole direkt olarak katkı sağladı. yirmi sekiz yaşında kanat oyuncusu Andre Carrillo kulüp kariyerinde en çok golü on altı Benfica formasıyla attı. Carrillo Al Hilal'de on iki, Benfica ve Alianza Lima'da üçer, Watford'da da iki kez fileleri havalandırmayı başardı. Tecrübeli oyuncunun sakatlık geçmişi de fazla kabarık değil. Andre Carrillo iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda diz sakatlığı nedeniyle sadece iki maçta formasından uzak kaldı. yirmi sekiz yaşındaki yıldız bugüne kadar toplam beş kez sakatlık geçirirken bu periyotta sadece sekiz maçta forma giyemedi. Diğer yandan Karius'un performansından memnun olmayan Beşiktaş kaleci arayışlarını sıklaştırdı. Siyah beyazların radarına İngiltere Premier Lig ekiplerinden Burnley'de forma giyen Joe Hart girdi. Beşiktaş'ın İngiltere'den kaleci arayışı devam edecek gibi duruyor. Siyah beyazlar İspanyol file bekçisi Fabri'yi de İngiltere Premier Lig takımlarından Fulham'a göndermiş. Aynı transfer döneminde Liverpool'dan Karius'u renklerine bağlamıştı. Karius'un performansından memnun olmayan siyah beyaz takım yeni kalecisini yine İngiltere'de buldu. Uzun yıllar City'nin kalesini koruyan başarılı eldiven iki bin on sekiz yılında Burnley'nin yolunu tutmuştu. Burnley ile olan sözleşmesi bu sezon sonunda bitiyor. Hart imza parası da istemiyor. otuz iki yaşındaki Joe Hart bu sezon Burnley formasıyla üç maçta forma giyebildi. Joe Hart kariyeri boyunca en fazla maça Manchester City ile çıktı. Yıldız isim City formasını üç yüz kırk sekiz kez terletti. Joe Hart'ın formasını giydiği diğer takımlar Shrewsbury Town, Tranmere Rovers, Birmingham, Torino, West Ham United, Blackpool. Joe Hart İngiltere milli takım formasını ise yetmiş beş kez giydi. Feyenoord'da çifte plan Oğuzhan ve Lens. Feyenoord ile sözleşmesini uzatmaya hazırlanan Hollandalı teknik adam Beşiktaş'ımızın iki yıldızını istiyor. Dick Advocaat, Oğuzhan Özyakup'un takımda kalmasını ve Lens'in de kadroya katılmasını istedi. Hollanda basının iddiasına göre Feyenoord yönetimi siyah beyazlı takımla yaz transfer döneminde masaya oturmayı planlıyor. Finansal anlamda sıkıntılı süreçten geçen Beşiktaş'ın başına talih kuşu konuyor. Takımdaki en yüksek ücreti alan isimler arasında bulunan Lens ile Oğuzhan Özyakup'a talip çıktı. O takım Oğuzhan'ın şu an kiralık oynadığı Feyenoord. Hollanda basında da yer alan habere göre Dick Advocaat Feyenoord ile olan sözleşmesini uzatmayı düşünüyor. Hollandalı çalıştırıcı takımda kalması halinde yönetimden Oğuzhan Özyakup'un bonservisinin alınmasını istedi. Ayrıca Jeremain Lens'i de takımda görmek istediğini yönetime iletti. Feyenoord Jeremain Lens için Beşiktaş'a bir nokta beş milyon euro bonservis ödemeye hazır olduğunu, Oğuzhan için de aynı miktarda bir ücreti gözden çıkaracağını belirten Hollanda basını iki oyuncunun da sözleşmelerinin iki bin yirmi ikide tamamlanacağına dikkat çekti.
Advocaat Oğuzhan'da olduğu gibi Lens'i de devre arasında istemişti ancak Hollandalı oyuncu ülkesine dönmeyi kabul etmemişti. Tecrübeli teknik adam da daha sonrasında Lens'le konuştum, bana Beşiktaş'ta kalmak istediğini söyledi. İki buçuk yıl daha sözleşmesi var ama görüşmelerimiz devam ediyor açıklamasını yaptı. Transferin yaz ayında gerçekleşebileceğinin sinyallerini vermişti. Oğuzhan da Feyenoord'a gittikten sonra çok iyiyim, ailemle birlikteyim, futboldan tekrar zevk almaya başladım açıklamalarını yaptı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş transfer gündemine giren son isimleri değerlendirdik. Özellikle Andre Carrillo ve Kovalenko gibi yeni isimler var Beşiktaş'ın transfer gündeminde. Kaleci olarak Joe Hart transfer listesine girdi. Son transfer bilgilerini aktardım sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.